Ne yapıyorsun lan? İt. Merhaba. Tutuşalım mı? Tutuşalım seninle. Seninle hiç daha önce tutuşmuş muyduk? Sizinle daha önce tutuşmuş mu? Ulan neyse, oyunu kaybediyoruz. <laughs> Arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki sanırsam bol oynamayı bilmiyoruz biz. 8-1'de <laughs> kaybetmezsin abi. <laughs> Hadi Fall Guys'ta rekora gidiyor. Allah'ını seven şu kaleyi bir korusun. Ne olur lan, yeter. Arkadaşlar <laughs> ben de giriyorum kardeşim, haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyundaki turşuya hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bugün Gate Crash oynuyoruz. Fall Guys'ta Gate Crash map'indeyiz şu an. Başladık. 60 haine karşı tek turşu yine bildiğiniz üzere. Tek tabanca. Çünkü arkadaşlarım beni sattı. Üzgün. Seri üzgün alabilir miyim arkadaşlar? Şimdi bu kapı ben açılırken çıkmaz mı? Olsun, atladık. Şerefsizlere karşı mücadele. Çekil lan orada. Hoppala. Arkadaşlar Fall Guys'ta birbirinizi çekiştirip durmayın. Ulan herkes yine önümüze geçti. Bakalım başarabilecek. Ulan bizi de oradan. Heh, iyi bir şekilde oradan da fırladık arkadaşlar. Bakalım buradan bekliyoruz. Hiç. Şimdi evet, en saçma kısma hoş geldiniz. Şöyle uf.
Mission failed. We'll get them next time.
Abi burası tamamen şans. Ben size diyeyim. Haydi bakalım. Uf. Abi yok artık ya. Evet, oyundaki turşuya hoş geldiniz. Dünyanın en depresif oyunu olan Fall Guys oynuyoruz. Hayatta sanırsam hiçbir şeyin anlamı olmadığını bu oyunu oynayarak görebilirsiniz. Boşluğa doğru düşüyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sizce Fall Guys'ta düşenler nereye gidiyor? En sevmediğim yer geldi. Dönen pervaneler. Peki sevdiklerimiz bize geri dönecek mi arkadaşlar? Hı? Sanmıyorum. Evet arkadaşlar, depresif Fall Guys'a hoş geldiniz. Bu oyunu herkes eğlenceli olsun diye oynuyor. Bense can sıkıntısı, depresyon. Hop bir de hop bir de hoplayın gençler. Nereye kadar hoplayacaksınız ha? Anca hoplarsınız kardeşim. Vur bir de sen vur bana ha? Hayatın vurduğu yetmezmiş gibi. Birbirinizi itin. Evet arkadaşlar, biz bir köşede bu normileri izleyelim. Adam mısınız lan siz? Neyse arkadaşlar, bu şerefsizlerden de sıkıldım, gidiyorum ben. Lanet olsun. Heh, o da size vursun. Hayat da size vursun. Çok sıkıcı bir oyun oluyor. Çıkmak isteyen çıksın lan. Videoda kalmayın lan. Dislike da atın lan bir de. Şerefsizler. Bir de ortadan gidelim. Bakalım şans yüzümüze güler mi? Gülmedi tabii ki. Bir de sen vur hayat. Bir de sen vur. Biz köşeden gidiyoruz. Unutulmuş Fall Guy olarak.
Hop. Ah. Hop hop hop. Ah. Sen de vur lan. Gel sen de vur yavşak. Kah. Heh. Hop sen de vur kardeşim gel. Biz zaten hiçbir şey kazanmayalım. Siz önden gidin, ben kaybederim. Sıkıntı yok. Hop 43. Şerefsiz. <laughs> Keyfim yerine geldi lan. Kardeşim sonuncu olmamın bir manası yok. Sonuçta kualife olduk mu? Olduk. Evet arkadaşlar. Sevdiklerimiz dönmüyor ama bu haritadaki her yer dönüyor.
Kırılmış boğazım.
Bu haritada ne yapacağımızı bilmiyorum. İlk defa buraya oynuyorum. İnş ölmeyiz. Düşme diyor. Tamam şöyle düşme diyorsun kardeşim. Eyvallah. Allah. Hop. Allah, bir yağmur yağıyor. Seller akıyor arkadaşlar. Yağmur sesini duyuyorsanız ki dur şu. Evet şu an sel olmaya başladı. Boğuluyorum. Boğuldum. Evet arkadaşlar, 60 tane soysuza karşı bir tane turşu yeter. Bu oyunu kazanabiliriz gibime geliyor. 3. sıradan başlattı. İlk defa 4. sırada değil. Çok ilginç. Böyle düz mü? Burayı ilk defa oynuyorum ben. Buranın zorluğu nerede diyor. Ha, aşağı düştük. Tamam, herkes aşağı düşüyor. Sıkıntı yok. Biz hipotenisten düz bir şekilde ilerlemek lazım. Bu nasıl ola ki burası? Şöyle ben çevirmeye çalışabilir miyim? Dur bakayım, böyle çevirmeye çalış. Ha, burası direkt şey, böyle milleti kardeşim çekilir misiniz yoldan? Lan reis gel sen de şuradan beraber itelim. Pineapple lan nereye gidiyorsun? Şerefsiz. Milletin bu ne ya? Bu ne saçma bir yermiş. Kardeş. Hop hop. Tamam, bundan da ıska, bu da ıska. Ulan hoppala. <laughs> Ulan hiçbir şey yapmadan kazandık ya la. Burada nasıl şey yapıyoruz? Yine hiçbir şey anlamadım ben. Niye ölüyoruz biz, Allah Allah. Hadi bakalım, bu sefer birinci sıradayız. Oyun bizde. Oyun bizde. Chat seri izleyin abi. Hop. Lan bunlar benim ne ara önüme geçti ya. Kardeşim hız mı alıyorsunuz? Boost mu alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ulan yere düşürmeyin lan beni. Yere düşürmeyin lan beni. Tamamdır abi, tamam. Millet mal mal geride kaldı. Sıkıntı yok kardeşim, bu tahterevalli öyle oynanmaz. Bu oyun öyle oynanmaz. Ulan yine aşağı düş. Bak kardeşim, bu iki tarafa birden dengeli olmamız lazım. Yok yok, vallahi akıl yok millette. Koyun gibi ilerliyorlar ya. Tamam hadi bakalım, burayı da geçtik. İnşallah o kardeşim ortada bir adam gibi durur musunuz? Bir adam gibi ortada durun ya. Ulan yine düşürme beni. Düşürme beni. Düşürme ya Rab. Hop tamamdır. Kardeşim ne yapıyorsunuz? Niye buraya gidiyoruz gençler?
Oğlum lan. Kaldık burada. Dur ben ortada bekleyeyim. Hoppala evet. Lan millet ne ara geçmiş oraya. Kardeşim sizin tahterevalliler denge almıyor mu hiç? Abi siz orada ne yapıyorsunuz? Siz orada ne yapıyorsunuz? Hah sarıya. O buradan mora. Tamamdır lan. Ulan vallahi geçtik. Şöyle şuraya ilerlersek. Ne yapıyorsun lan? İt. Gel lan buraya bakayım sen. Ne yapıyorsun lan? Gel bakayım buraya sen. Gel bakayım buraya. Niye gelmiyor? Kardeşim gelir misin? Merhaba. Tutuşalım mı? Tutuşalım seninle. Seninle hiç daha önce tutuşmuş muyduk? Sizinle daha önce tutuşmuş muyduk? Ulan neyse oyunu kaybediyoruz. Dur hala kaybetmedik. <laughs> Gel ama <laughs> hayır nereye gidiyorsun kardeş? Hop nereye gidiyorsun yakışıklı? <laughs> Hop. Ulan neyse kaybetmeden hop valla. Evet salaklara bak. Ulan hepinizden zekiyim lan. Ulan senden de zeki. Senden de zekiyim. Senden zaten zekiyim. Tipe bak. <laughs> Mal. Hoppala evet. Yine arkadaşlar 10-20 kişiden zeki olduğumuzu gösterdim. Hop salaklara bak. <laughs> Evet son kısımdan nefret ediyorum. Son kısım tamamen şans abi. Neyse şans bizden ya da başlat bizi yine ilk sırada. İlk sırada başlat bizi aslanım. İlk sırada mıyız? 2 olsun. Olsun o da iyi. Neyse önden mallar gider biz de onların peşinden gideriz artık. Hadi kapı aslanım sen açılır gibi duruyorsun. Hela. Yine fake yemedi babacan. Babacanın içgüdüleri yerinde. Turşu içgüdülerimi aktif ediyorum.
Harmanım, baba nerede çarşafı?
Hıyarlar nasıl benden hızlı gidiyor arkadaşlar? Biliyorsanız yorum atabilir misiniz bunu? Şu iki ilk kapı açılmaz ama bu açılır. Ulan bu da oy oy kafam yarıldı lan. Kafam acıdı lan. Sen açılır gibisin kardeşim. Açılmazmışsın. Allah belanı versin. Senin gibi kapı gibi. Hadi bakalım hep beraber buradan mal gibi atlayalım. Hep beraber ama tamam mı? Oy lan ne oluyor? Oy ulan kaybettik ya. Abi şaka gibi. Neyse yani işte dediğim gibi son kısım çok saçma ya burada. Oo şimdi biz mal olduk. <clears throat> Bas amplab.